Mahalli idareler genel seçimleri kapsamında yapılan muhtarlık seçimlerinde Edirne merkezdeki mahallelerde görev yapacak muhtarlar da belli oldu. Seçim sonuçlarına göre Edirne merkezdeki mahallelerdeki muhtarlar şu isimlerden oluştu: Abdurrahman Mahallesi Ersan Bubektaş, Baba Demirtaş Mahallesi Çetin Yalın Kılıç, Barutluk Mahallesi Zeki Yaşagör, Talatpaşa Mahallesi Emin Topçu, Dilaver Bey Mahallesi Necmettin Ersaçmış, Mithat Paşa Mahallesi Turgut Sarıbaşak, Çavuş Bey Mahallesi Serkan Kuş, Karaağaç Mahallesi Eniz Dirim, Fatih Mahallesi Bilal Ürer, Sarıcapaşa Mahallesi Ercan Sert, İstasyon Mahallesi Halit Yılmaz, Meydan Mahallesi Emin Özbostan, Menzilahir Mahallesi Kenan Armutkısı, 1. Murat Mahallesi İsmail Gül, Nişancı Paşa Mahallesi İrfan Deniz, Sabuni Mahallesi Aykut Yaman, Yıldırım Beyazıt Mahallesi Fuat Tabak Pehlivan, Yıldırım Hacı Sarraf Mahallesi Rıza Ürütükçü, Yancıkçı Şahin Mahallesi Nurtekin Aykut, Medrese Ali Bey Mahallesi Nesrin Günay, Koca Sinan Mahallesi Canan Koca Nuray, Şükrü Paşa Mahallesi Esra Akgün Yılmaz, Yeni İmaret Mahallesi Neslihan Dönmez Dürüktaş, Kurtuluş Mahallesi Nurcan Satış Üzel, Cumhuriyet Mahallesi Selma Er Uluçay, Atatürk Mahallesi Gülden Akman Yılmaz, 100. Yıl Mahallesi Mehmet Karlatlı, Umur Bey Mahallesi'ndeki sonuçsa YSK tarafından verilecek kararın ardından belli olacak.